Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Ziraat Bankası kayıtlı alıcı silme, Ziraat Bankası kayıtlı İban silme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kayıtlı alıcılar özelliği sayesinde sık olarak para transferi yaptığınız kişilerin hesabını kaydedebilir. Böylece zamandan tasarruf edebilirsiniz. O hesapla işiniz kalmadığında rehberi aynen takip ederek Ziraat Bankası kayıtlı alıcıları silme işlemini sorunsuzca tamamlayabilirsiniz. Öncelikle Ziraat Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Sağ alt köşede menü butonuna dokunuyoruz. Buradan para transferi dokunduk ve kayıtlı alıcılarım seçeneğine dokunuyoruz. Burada sadece bizim bir tane kayıtlı alıcımız mevcut. Sizde birden fazla olabilir. Buradan silmek istediğimiz kayıtlı alıcıya dokunuyoruz. En altta yer alan kaydı sil butonuna basıyoruz. Kayıtlı alıcınızı silmek üzeresiniz. Onaylıyor musunuz? Ve kaydı sil. Silme işlemimiz tamamlandı. Listeye dön dediğimizde kayıtlı alıcımız artık yok. Bu şekilde arkadaşlar kayıtlı alıcı silme işlemini tamamlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.